İyi akşamlar Fal Light takipçileri. Nasılsınız bakalım? Sizlere bugün aşk açılımı yapacağım demiştim ya. Evet, onu yapıyorum. Şu anda bir bakalım kolektife bu hafta neler var? İskambil kartlarım bana neler gösterecek? Bu hafta aşkta, aşk hayatınızda neler olacak, neler yaşayacaksınız? İlişkinizin boyutu nedir? Özel hayatınız, aile hayatınız, iş hayatınız, genel anlamda kartlarım size neler söyleyecek? Kartlarım ufak bir rahatsızlık geçireceğinizi söylüyor. Bu hafta sağlığınıza dikkat edebilirsiniz, etmelisiniz de. Evet, bir aşk kokusu geldi burnuma. Partnerinize aşıksınız diyor kartlarım. Yalnız aranızda bir mesafe var. Bu mesafe neyden kaynaklanıyor? Ona bakarız açılımda. Yaşam süreniz birlikte görülüyor ama çok üzülerek söylüyorum. İlişkinizi bozmaya çalışan bir başka karakter, dişil bir enerji ilişkinizi bozmaya çalışabilir. Aranıza girmeye çalışabilir. Kötü bir niyet var. Bir süre uzak kalabilirsiniz. İskambil falında istediğinizi sorma şansınız var. Ben şu anda kolektif bir açılış yaptığım için sizin sorularınız ne yöndedir, e, talebiniz nedir onu bilemediğim için kendi düşüncemle, kendi sorularımla kartları yönlendireceğim. Sizin adınıza sorular soracağım. Şu anda net olarak gördüğüm e, ufak bir sağlık sorunu var. Yola gitme probleminiz var. Bir kısa yol yapabilirsiniz. Sizi birileri bir yerlere davet edebilir ve orada canınız sıkılabilir ve rahatsızlık çekebilirsiniz.
Bakalım mı? Ne gibi bir rahatsızlık yaşayacaksınız? Oraya bir soru kartı açalım. Evet, bir tartışma söz konusu. Bir bağırış çağırış, bir, bir ağız dalaşı ve bir kırgınlık yaşanacak. Bir devlet dairesinde çalışıyor olabilirsiniz. İş yeriniz bir devlet dairesi olabilir. Orada görevli olabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir hemşire olabilirsiniz, bir doktor olabilirsiniz ki e, mesainizi, gece mesainizi devlet dairesinde, devlet kurumunda geçirdiğiniz bir işiniz olabilir.
Hocam, e, karşı tarafın hayatında neler olacakmış?
Hemen bakalım karşı tarafın hayatında neler var? Evet, hayatınızdaki kişinin niyeti sizinle evinizi paylaşmak, aynı evde yaşamak. Size aşık olduğunu düşünüyor. Biraz huzursuzluğu var. Biraz canını sıkan problemler var. Senin hayatındaki ailenle ilgili olabilir. Kendi ailesiyle ilgili olabilir. Sanki aranıza aile girmiş gibi. Aileler yüzünden bir kırgınlık, bir ayrılık yaşayabilirsiniz. Belki ailenizin istemediği bir ilişki başlattınız. Soralım hemen sorumuzu. Bakalım partneriniz sizinle alakalı ne düşünüyor? Evet, az önce de söylediğim gibi aranızda yabancılar var. Başka kişiler sizin ilişkinizi bozmaya çalışıyor. O yüzden bir ayrılık söz konusu. Tartışma, dedikodular, laflar canınızı sıkabilir. İkinizin yaşam süresi bir görülüyor ama dışarıdan müdahale çok olduğu için e, ilişkinizde tehlike çanları var. Partnerinizle evlenmeyi düşünen bir başkası var. Bunu size net bir şekilde söyleyebilirim. Sizin ayrılmanızı isteyen, uzaklaşmanızı isteyen başkaları var.
Bakalım iş hayatınıza bakalım. İş hayatınızda mutlu musunuz? Kalıcı bir iş mi? Geçici bir iş mi? Sizi neler bekliyor? İş hayatınızda sizi üzen durumlar var. Çok mutlu değilsiniz çalıştığınız yerde. Orada da sıkıntılar var. Genellikle hastaların olduğu bir yerde çalışıyorsunuz. Belki onun üzüntüsünü yaşıyor olabilirsiniz. Orada gördüğünüz hastalardan dolayı belki üzüntü duyuyorsunuz. Bu da sizi rahatsız ediyor olabilir. Başka ne soralım?
Karşı tarafın işi nasılmış?
Karşı tarafın parası var. Bir evi var. Durumu gayet iyi. Gayet huzurlu. Arkadaşlarıyla eğlenmeyi seven bir partner. E, hayatı biraz böyle keyfine göre yaşayan ama sizin tarafınızda gördüğüm biraz daha kederli, biraz daha sıkkın. İnsanlardan duyduğunuz laflara çok böyle fazlasıyla kulak asan birisiniz ama partneriniz maalesef ki gayet huzurlu. Başka ne sormamı istersiniz
Bize karşı duyguları belki daha net bir şekilde nasıl?
hocam? Ne düşünüyor? Eğlenmeyi seviyor partnerin.
Hı hı.
Çok keyifli. Hatta böyle eğlenmek için uzak yerlere de gidebilir. Gidiyor da olabilir. İş seyahatleri yapıyor arkadaşlarıyla. E, tek başına olmayı da seviyor.
Benimle ilgili bir planı var mı?
Soralım. Bakalım partnerinin seninle ilgili planı nedir? Ne düşünüyor? Seninle biraz güzel vakit geçirmeyi istiyor. Eğlenmek istiyor seninle.
Hmm,
Belki bu biraz acı gelecek sana ama evet, partnerin seninle eğlenmek istiyor diyor kartlarım.
evet. Ben ne yapmalıyım hocam?
Kartlarım zaten sana dedi ki sen zaten bunun kederini yaşıyorsun. Evet, kafan karışık. Ne yapmam gerekiyor? Onunla konuşmam gerekiyor ama ona neler söylemem gerektiğini bilemiyorum diyor.
Başka? Ne sormamı istersin?
Peki,
İkinizin, çok özür dilerim, yaşam süresi birleşecek mi? Hayatı beraber mi geçireceksiniz? Yoksa bu hayatlar ayrı mı geçecek diye sormamı ister misin?
evet, ben de aynısını sormak istemiştim.
Tamam. Hemen soruyorum. Yaşam yolunuz bir mi?
Evet,
Diyoruz. Bunu sadece sen istiyorsun.
anladım hocam.
Evet. Ve daha çok paraya odaklı bir ilişki bu. Para var ortada.
Hı hı.
Belki partnerin e, sana paramızın olması gerektiği konusunda diretiyordur. Paramız olmazsa biz birlikte olamayız. Çok paramız olursa birlikte oluruz demiş olabilir. Ve bu ilişkinin devamını sen istiyorsun diyebilirim bu kartlarda.
Anladım hocam.
Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar.
İnşallah gelecek haftalarda kolektif adına daha güzel açılımlar <laughs> yapabiliriz.
Daha güzel açılımlar yapacağız. Bugün aşk hayatına baktık, aşka baktık. Evet, çok güzel çıkmadı bu haftaki e, aşkınız. İnşallah haftaya daha bir şifalandırıp bakabiliriz.
Evet.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgili Fal Light dinleyicileri, takipçileri. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum hepinize.